Hepinize hoş geldiniz. Ev yapımı dondurma nasıl yapılır? Hiç merak ettiniz mi? Peki, neden buz bloğuna karpuz sürdüğümü? O zaman benimle kalın, yaz sıcağında serinlik arayan çocuklarla tatlı bir yolculuk başlıyor. Sabah erkenden alışveriş için hareketli pazara gittim. Karpuzu seçerken dedemin bana öğrettiği eski yöntemi kullandım. Güzelce vurup içinin boş sesini dinlemek. Artık pazarcı dostlarıma güveniyorum. Her zaman en iyisini getiriyorlar.
Va, va, penimala.
Pazarları severim. Taze köy ürünleri, iyi insanlar ve o gerçek samimiyet havası.
Baxım dadına baxım sonra. Çox qəşəngdir.
Şimdi bu değerli ürünleri arabama yükleyip yeni projeye başlamak üzereyim. Ve geldik. Büyüleyici Azerbaycan doğasındayız. Dağlar, dereler ve tertemiz hava yeni fikirler ve denemeler için bana ilham veriyor. Bugünkü macera kırsal yaşamın içinde. Yeni tarifler, taze meyveler ve çocuklarla keyifli anlar bizi bekliyor. Videoyu izlerken abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bugün sadece yemek yapmayacağız, aynı zamanda şefiniz metal işçiliğinde de bir ustalık dersi verecek. O yüzden koruyucu gözlüklerinizi takın, çünkü sizi güzel bir gösteri bekliyor.
Şehirdeki monoton hayatınıza biraz köy manzarasıyla renk katayım. Burası sadelikle yaratıcılığın buluştuğu benim dünyam. Hoş geldiniz. Size mutfak sırlarımı hep paylaşmaya çalışıyorum ama şimdi size farklı bir şey göstermek istiyorum. Mağazamda yemeklerinize lezzet katacak ve işinizi kolaylaştıracak özel ürünler bulabilirsiniz. Göz atmayı unutmayın. Tabii ki kirazların çekirdeklerini çıkarıyoruz. Çünkü bugün planladığım eğlence kesinlikle çekirdeksiz olmalı. İnşaata geri dönüyoruz. Tüm parçaları bir araya getirelim. Köy hayatı her zaman yoğundur. Tam oturacağınızı düşünürken yeni bir mevsim gelir, beraberinde daha fazla iş ve bakılması gereken hayvanlar getirir. Ama meyve mevsimi gerçekten muhteşem ve yaratıcılığımı yeni zirvelere taşımam için ilham veriyor. Bu tarifi evde mutlaka deneyebilirsiniz. Çocuklarınız varsa onları da işin içine katın. Birlikte keyifli ve eğlenceli bir aile zamanı geçirmek için harika bir yol. Tüm meyveleri büyük özenle yıkar ve temizlerim. Bu işlem ne kadar monoton olsa da adeta meditasyon gibi. Bu arada en sevdiğiniz meyve hangisi? Yorumlarda paylaşın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi inanılmaz kokan harika meyvelerim var. Onları patates gibi ezip kullanacağım.
Kırsal hayatın ve yemek yapmanın tadını gerçekten çıkarıyorsanız, daha fazla ilham için Instagram sayfamızı takip edin. Hayvanlarım da bugünün ne kadar güzel olduğunu düşünüyor, özellikle de yakın zamanda aramıza katılan kedi.
Avucu da. Düş yürek. Düş, işim var. Bığına var bunun, bığına. Şeydi ya, şey.
Sevimli kazanımla tanışın, mutfaktaki tüm maceralarımda sadık dostum. Bugün tarifimde önemli bir rolü var. Dondurma yapmak için gereken ekipman oldukça ağır ve kesinlikle tek başıma halledemem. Kurulum büyük ve etkileyici. Bir sipariş iptal olunca kendim yapmam gerekti. Ama gördüğünüz gibi sonuç etkileyici oldu. Hadi birlikte montajı tamamlayalım. İlk meyve karışımı hazır ve oldukça umut verici görünüyor. Ve kokusu, inanın, harika. Geriye sadece oksidasyon için biraz limon eklemek kaldı. Sıradaki meyve partisine geçelim.
Dört ayaklı dostlarım süreci umursamıyorlar. Ama onlara da güzel bir ikramda bulunacağım. Bolca şeker eklemek gerekiyor. Ama malzemeleri karıştırmamaya dikkat etmek lazım. Bir keresinde neredeyse tuz koyuyordum. O zaman çok ilginç bir reçel tadı olurdu. Metal yüzeyi pürüzsüz hale getirmek zor ama dikkatle yapılmalı. Sonra da buzları kazımak için bir şey bulmam gerekiyor. Başka bir meyve karışımı hazır, ekipman da neredeyse çalışır durumda. Evdekiler heyecanlı, sabırsızlıkla bekliyorlar. Tabii ki. Ben de çok meraklıyım. Buz olmadan dondurma nasıl yapılır? Bu olmazsa olmaz. Hadi bu donmuş blokları ezelim. Bu süreci çok seviyorum. Kaba değdiği anda erimemesi için bolca buz olmalı. Hava şu an çok sıcak ve erime riski yüksek. Buna bakın. Yazın kar gibi. Harika.
Hadi küpe söyle. Stol koy. Koy stola.
Komik olan bu görüntünün kebapları hatırlatması ama bugünün yıldızları kesinlikle et yemekleri değil. Ve şimdi her şey hazır. Burada sihir yok, sadece fizik yasaları, yemek yapmanın incelikleri ve disiplinli düzen var. Size ev yapımı dondurma yapımında bir ustalık dersi verirken, mutfağınızda şaheserler yaratmanız için mağazama da göz atabilirsiniz. Ailenizi ve arkadaşlarınızı şaşırtmak için harika ürünler burada. Şimdi sıra meyvelerde ve her şey benim desteğimle sorunsuz ilerliyor. Biraz profesyonellik her zaman iyidir. İşte çocuklar geliyor. Onlara her şeyi gösterip sorularını cevaplamak için tam zamanı. Çocuklar olunca soruları hiç bitmez.
Ettim abi, ettim.
Sıcak bir yaz gününde çocuklar için dondurma yapmak ne güzel şey. Onların ilgisini görmek çok keyifli ve hala şaşıracak çok şeyleri var. Tabii ki dondurmaya bayılıyorlar. Sadece merakımdan sordum, acaba hayır diyen olur mu diye.
Baharımız dedik. Yok bahar.
Bir dənə karpuz kesək. Polat.
Biraz karpuz keseceğim çünkü herkesin dondurmayı sevmediğine şaşırdım. Hep herkesin seveceği bir tatlı sanıyordum. Ama sorun değil. Bana sorarsanız sıcak bir yaz gününde dondurma ve karpuzdan daha güzel ne olabilir ki?
Birinci sizə verir. Elə mi? Sizə verir. Kaçı? Kaçı kaçı? Hana bu Ya, gel karpuza morozlu yani bu. Kaçı mı ayağa kadar?
Ama yine de karpuzu sevmeyen çocuklar da var. Hepimiz farklıyız, hayatın güzelliği de burada. Onlara baktıkça içim sevinçle doluyor. Bugün herkesi mutlu etmeye çalışacağım. Ben yazın getirdiği her nimeti severim, onların iştahla yemesini görmek de beni mutlu ediyor.
Dadlı olsun biraz. Baxın görək.
Dondurmanın egzotik bir tada sahip olacağı kesin. Sonuçta muzla başladık ve şimdi ananasla devam ediyoruz. Keserken fark ettim, çocuklar bana adeta bir sihirbaz gibi bakıyordu. Çocuklarla vakit geçirmek gerçekten hoşuma gidiyor. Size hayranlıkla bakan, her hareketinizi dikkatle izleyen küçük insanlar. Bu sakin ve güzel bir his. Dondurmayı kazıyıp tadına bakmak için fazla beklemeyeceğiz. Görüntüsü harika. Tadı da öyle olacak gibi.
Buzunu ezirdim buzunu.
Üstüne biraz çikolata sosu ve başlayabiliriz. Çocukların gözlerine bakıyor musunuz? Sabırsızlıkla bekliyorlardı.
Oo, çok güzel.
Tam zamanı.
Çok soğuk değil mi? Ne? Su bu.
Çok mutlular, bu da dondurmanın gerçekten lezzetli olduğunu gösteriyor. Dondurma her çocuğun yüzünü güldürür. Her gülümseme de beni mutlu eder ve daha fazla yemek yapmam için ilham verir. Bu lezzet yolculuğuma katıldığınız için teşekkür ederim. Beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki buluşmaya kadar sağlıklı ve mutlu kalın. Mutfakta keyifli anlar dilerim.